Ah, ha, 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 ah, ah. Her tarafını bağladım. Artık kaçamazsın. Kara kedi de seni bulamaz. Ve birazdan lazer seni öldürecek. Hmm. Hayır, yapma bunu. Kara kediyi çağıracağım buraya. O benim başıma bir şey geldiğini anlar. Aa. Neyse uçmaya devam edeyim. Ha, bir dakika. Ah. Pinokyo'ya bir şey yapıyor robot. Tamam, şu tuşa, mavi tuşa basarsam lazer seni öldürür. Kırmızı tuş durduruyor. Hadi bakalım, son anlarını yaşa. Hmm, Geldim işte. Ha, ne oluyor? Pinokyo'yu rahat bırak. Hı. Du, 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 du. Oh, arka taraf bu kısım kırıldı. Hemen kaçmam lazım. Bırak beni. Kara kedi, tut onu, tut. Çabuk. Hadi görüşürüz. Hayır. Görüşürüz robot. Artık görüşe görüşemeyiz zaten. Şu hangisine basacağız ya? Orada lazer var. Ve Pinokyo'ya doğru duruyor. Neyse en iyisi Pinokyo'yu kurtarayım ben. Piu. Kara kedi dikkat et. Bana sal vurma yanlışlıkla. Ben de o göz var mı ya? Şu ötekini de kıralım. Piu. Tamam, şunu da çıkarsak tamamdır. Teşekkür ederim kara kedi. Dın. Piu, piu, piu. Ah. Evet arkadaşlar, insanlığın sonu denen bir şey var değil mi? Öleceksiniz siz de. Ah, vurma bana. Sessiz olun. Robotun ayarlarını bozacağım şimdi. Bir dakika, sen de mi buradasın? Birisi var arkamda. Zero sen misin yoksa? Aa.
Bu kısa süreliğine işe yarar. Evet, neyse gidiyorum ben. Seni bulacağım Zero. Ah, robotu göremiyorum. Neyse, kara kediyi bulursam zaten onunla beraber araştırırız. Seninle yine karşılaştık robot. Şimdi sana çarpayım da gör bakalım robot muyum değil miyim? Seni tutmak bu kadar kolay işte robot. Şimdi o zehri sana enjekte edebilirim düşmüşken. Ha ha ha. Zehir burada. Panzehir de bu. Bunu asla kara kedinin eline geçmemesi lazım. Ama kara kediyi bu kötü yapacak işte zehir. Hadi enjekte edelim. Aa! Kara kediye bir şey oluyor. Kara kedi, kurtarmaya geldim seni. Kime saldırmamı istersiniz? O karşında gördüğün kırmızılıyı. Gel buraya Pinokyo. Dur kara kedi dur. Tamam. Onunla bir konuşayım, ondan sonra saldırırsın. Şimdi Pinokyo, seninle bir anlaşma yapacağız. Kara kediyi bana ver. Eğer ateşkes, ateşkesi kabul edersen bu panzehiri sana veririm. Ama ateşkesi kabul etmezsen panzehiri rüyanda bile göremezsin. Kara kedi şu an saldırgan. Yani öyle yaptım ben. Sen bunun bedelini ödeyeceksin. Tamam kara kedi, saldırabilirsin ona. Ah kara kedi yapma. Sen benim dostumsun. Sana sa- saldırmak istemiyorum kara kedi. Ona saldıracağım. Ben kaçıyorum. Ah. Onun peşinden gideceğim. Dın t t t t.